Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz, işe yarar. Modelim için iplerim, tabanı için yeşilim var yedi yüz yirmi dokuz, ee, mavim var iki yüz doksan dört, kırmızım var ee, üç yüz yirmi bir, eflatunum var iki yüz sekiz, ee, turuncu rengim var ee, iki yüz kırk üç, model mendilim düz renk mavi. Ben zürafamı yapmıştım. Arkadaşlar modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Bana destek olmak için yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Modelim için zürafa yapıyorum. Bir önündeki zürafaya batıyorum. Bir önündeki zürafaya batıyorum. Geriye dönüyorum. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. İpimi geri alıyorum. Baştaki zürafaya batıyorum. Pırpır, tekrar zürafa yapıyorum. Bir önündeki pırpıra batıyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Zürafanın tepesine batıyorum. bir, iki, üçüncü zürafamı ipimi alıyorum.
İpimi ayarlıyorum. Tekrar bir önündekine batıyorum. Bir geriye dönüyorum. üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üç. İpimi bir geri alıyorum. Önündeki pırpıra batıyorum. Tekrar bir önündekine. Tekrar ipimi geri alıyorum. bir, iki, üçüncüye iniyorum. İpimi ayarlıyorum. Tekrar bir geriye dönüyorum. Tekrar bir, iki ve üç. Tekrar bir, iki. Üçüncüye ipimi alıyorum.
Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle oluyor. Ben biraz daha yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Şimdi çiçeğini yapacağım. Tabanı böyle oldu. Çiçeği için ipimi bağlıyorum. Dört tane zürafa yapıyorum. Pırpır yapıyorum. Pardon. Bir, iki, üç ve dört. İpimi kesiyorum. Tekrar bir önündekine mavi ipimi bağlıyorum. Bir, iki, üç ve dört. Tekrar turuncu ipimi bağlıyorum. Bir, iki, üç ve dört. Tekrar eflatun ipimi bağlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Ben tamamlıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim. Rengarenk, çıtı pıtı, çok güzel. Umarım siz de beğenirsiniz. Burası arkası, önü. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.